Şimdi İngiliz yatırımcı Timothy Ash'ten Kılıçdaroğlu'nun sığınmacı çıkışına eleştiri geldi.
Tamam.
Bunu Sinan Oğan'ın oyuna gerçekten bu kadar ihtiyacınız mı var? Türkiye'nin mültecilere ev sahipliği yapması takdir edilmeli dedi efendim. Şimdi burada bir Sinan Oğan çıkışı var aslında İngiliz tarafından. Bu zamana kadar zaten seçimlere doğru giderken sığınmacılar sorununu siyasi kanattan en çok eleştiren Ümit Özdağ ve Sinan Oğan isimleri vardı. Bizler de tabii yayınlarımızda sık sık yer veriyorduk bu konuyu ama İngilizlerin bu Sinan Oğan vurgusunu ve Kılıçdaroğlu'na çıkışını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi İngiltere zaten uzun zaman bu demografik saldırının çok önemli bir parçası. Ya zaten Suriye Savaşı'nın mimarlardan en büyük rol alan MI6'dir zaten. Yani İngiltere istihbaratıdır zaten Suriye'yi bizzat karıştıran unsurlardan. Şimdi Suriye Savaşı İngiliz, Alman, Fransız ve İsrail, Amerika tabii ki İsrail tarafından dizayn edildi yani bu savaş. Dolayısıyla İngilizlerin çok büyük bir rolü var zaten.